Burada Diyarbakır'da 7 Temmuz 1991 yılında kontrgerilla tarafından katledilen dönemin HEP İl Başkanı ve İnsan Hakları Derneği üyesi Vedat Aydın'ın cenaze törenine giderken 10 Temmuz 1991 tarihinde hala sebebi aydınlatılmamış ve maddi gerçeği ortaya çıkarılmamış bir trafik kazası sonucu yaşamını yitiren dönemin İHD Adana Şube Başkanı Avukat Elif Tuncer ve şube yöneticilerimiz Hasan Üzüm, Yusuf Üzüm, Celal Ölçmez ve İmam Turan'ı saygı ve özlemle anıyoruz. Aradan geçen 33 yıla rağmen hala Beşlerin insan hakları mücadelesinde 90'larda bıraktığı yerdeyiz. O günden bu yana hak ihlalleri her geçen gün artarak devam etmiş, temel hak ve özgürlükler ortadan kaldırılmış, tek adamlık otoriter yeni bir siyasal sistem dayatılmıştır. Toplumun nefes alamaz hale getirildiği bu sistemde insan hakları mücadelesi veren hak savunucuların mücadelesi bitmez. İnsanlık tarihinin yarattığı evrensel değerler, birikimler egemenler tarafından yok edilmeye, çiğnenmeye devam etmektedir. Dün olduğu gibi bugün de Türkiye'de ve Orta Doğu coğrafyasında başta yaşam hakkı olmak üzere ağır hak ihlalleri yaşanmaktadır. İnsan hakları savunucuları sevgi ve inançla örülmüş yoldaşlık ve dayanışma duygusu ile her dönem haksızlığa karşı adaleti, baskı ve tekçiliğe karşı demokrasiyi ve özgürlüğü, ayrışma ve kutuplaştırmaya karşı da eşitlik ve kardeşliği savunmuştur. 33 yıl önce özgürlük, adalet, demokrasi ve barış mücadelesi veren beşler olarak andığımız mücadele arkadaşlarımızın bizlere bıraktığı değerler bugün de insanlığın sahiplendiği ortak ve vazgeçilmez değerlerdir. Onların bıraktığı yerden büyük bir dayanışma ruhuyla insan hakları mücadelesi vermeye devam ediyoruz. İHD'nin 38 yıllık mücadelesinde 27 mücadele arkadaşımızı faili belli cinayetlerde kaybettik. Ancak tüm bunlara rağmen yılmadan, korkmadan, vazgeçmeden mücadelemizi devam ettirdik. Bu sebeple biz bu mücadeleden asla vazgeçmeyeceğimizi, Beşlerin ve diğer mücadele arkadaşlarımızın bu onurlu mirasına hak ettiği şekilde sahip çıkacağımızı bir kez daha ifade ediyoruz. Çünkü bugün bizi bir arada tutan Elif Tuncer, Hasan Üzüm, Yusuf Üzüm, Celal Ölçmez ve İmam Turan'ın bizlere bıraktıkları bu miras, insan olmanın gereği olan ahlaki, vicdani ve evrensel değerlerdir. Beşlerin bedelini yaşamlarıyla ödedikleri bu mücadelede savundukları insan onuruna yakışır değerleri miras olarak devralmış olmanın bilincini ve onurunu taşıyoruz. Bugün burada bir kez daha 33 yıl önce kaybettiğimiz mücadele arkadaşlarımızı sevgi ve özlemle anıyor, anıları önünde saygıyla eğiliyoruz. Mücadeleleri yolumuza ışık tutmaya devam edecektir.